iki bin yirmi üç ilk yarı bilançosu açıklanan otuz şirket. Açıklanan bilançolara kısaca bakalım. Bu çalışmada şirketlerin ilk yarı verilerini değerlendirerek öne çıkan şirketleri listeleyeceğim. Bilançolar geldikçe çalışmayı yenileyeceğim. Böylece yatırımcıların şirket bilançolarına dair farkındalığını artırmayı amaçlıyorum. iki bin yirmi üç yılı ilk yarı bilançoları açıklanmaya başladı. otuz Temmuz itibariyle otuz şirket bilanço açıkladı. Bu şirketlerin dokuz tanesi Borsa yüz kapsamında bulunuyor. yedi şirket Borsa otuzda bulunuyor. Ulusal endekslerin kapsamında olmayan yirmi iki şirket bulunuyor. Şirketlerden on üç tanesi yıldız pazarda işlem görürken, on şirket ana pazarda işlem görüyor. Bir şirket yakın izleme pazarında, altı şirket ise piyasa öncesi işlem pazarında bulunuyor. otuz şirket içerisinden en yüksek karı açıklayanlar bankalar. Bunlar içerisinde üç şirket otomotiv şirketi. Listedeki beş şirket Koç grubu şirketleri. Borsa otuzda yer alan altı şirket içerisinden net kar büyümesi en yüksek şirketler Tofaş Fabrika ve Ford Otosan. Listeyi BIST yüz için genişlettiğimizde, Borsa yüzde altı büyüme kriterinde yüzde ellinin üzerinde büyüyen üç şirket Ford Otosan ve Tofaş Fabrika ve Türk Traktör oldu. Listeyi BIST tüm için genişlettiğimizde, Garanti Factoring, İş Girişim, Lider Factoring, Osmanlı Menkul, Vakıf Finansal Kiralama, büyümede dikkat çeken şirketler. Bilançosu açıklanan ilk otuz şirkette dikkat çekenler. bir. Otomotiv şirketleri öne çıktı. Şirketler altı büyüme kriterinde yüzde ellinin üzerinde büyüdü. iki. Finansal kiralama ve factoring şirketleri yüzde ellinin üzerinde kar artışı sağladı. üç. otuz şirketin karı iki bin yirmi üç sıfır altıda iki bin yirmi iki sıfır altıya göre yüzde elli dokuz arttı. dört. En yüksek karı Garanti Bankası, Akbank ve Yapı ve Kredi Bankası açıkladı. beş. En yüksek kar artışı T S K B G M Y O, İş Girişim ve Otto Holding'de gerçekleşti. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.